Merhabalar. Muğla Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nca ihaleye çıkarılan iki bin yirmi beş Taksim yüz otuz üç yirmi dokuz elli beş ihale kayıt numaralı Muğla İli Ula İlçesi Akyaka Mahallesi Azmak Yanı Çit Yapılması Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz dört bin otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu on dokuzuncu maddesi uyarınca açık ihale usulü olarak gerçekleştirilmekte. İhaleye başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilindiği üzere bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinden sonra mevzuat değişikliği oldu. Bu mevzuat değişikliğine göre ihalenin ilk oturumunda isteklerin sadece teklifleri, yasaklılık durumları, geçici teminat uygunluğu, vergi ve S G K borcu olup olmadığı kontrolü yapılmakta. Diğer kapsamlı e, incelemeler kapalı oturumda yapılmaktadır. Bunu hatırlattıktan sonra ihalenin ilk oturumunu başlatıyorum. İhale tarih ve saatine kadar üç istekli olabilecek kişi tarafından doküman indirilmiş ve iki istekli tarafından teklif verilmiş. Öncelikle teklifleri açıyorum. Şu an teklifler açılmakta. Sistem yoğunluğundan dolayı teklifin açılması uzun sürebiliyor. Teklifin açılmasını beklemekteyiz. Tekliflerimiz açıldı. Öncelikle yasaklılık teyitlerini alıyorum. Yasaklılık teyitlerimizi de aldık. Bir sıra numaralı istekli iki A İnşaat Yapı Market Ticaret Limited Şirketi ile başlıyorum. iki A İnşaat Yapı Market Ticaret Limited Şirketi teklifi bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin doksan sekiz Türk Lirası. bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin doksan sekiz Türk Lirası. Teminatı yüz elli bin Türk Lirası değerinde on sıfır iki iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun.
Yasaklılık teyidi şu an sistemde beklemekte. S G K ve vergi borçlarına bakalım. S G K ve vergi borçları da kontrol edilmekte. Teklifi imzalayan, teklifi imzalayan da yasaklılık durumu şu an kontrolde. Bunlar ilk oturumunu sonlandırmada engel değil. İki ve son sıralı numaralı isteklimiz Bulut Park İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bulut Park İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi iki milyon dokuz yüz seksen iki bin yedi yüz on iki Türk Lirası. iki milyon dokuz yüz seksen iki bin yedi yüz on iki Türk Lirası. Teminatı yüz bin Türk Lirası değerinde sıfır dokuz sıfır iki iki bin yirmi altı tarihine kadar geçerli.
Uygundur.
Teminatımız uygun. Yasaklılık durumlarına bakıyorum. Şu an sistemde beklemekte gözükmekte. Yasaklılık teyitleri yapılıyor. Vergi ve S G K borcuna bakıyorum. Vergi ve S G K borcu da kontrol edilmekte, göstermekte. Teklifi imzalayan kişinin yasaklılık durumuna bakıyorum. Onun da şu an sistemde beklemekte olduğunu göz-, gözükmekte. Bu durum ihalenin ilk oturumunun sonlandırmaya bir engel teşkil etmemekte. İki isteklinin teklifleri açıklandı. Teminatları kontrol edildi. Diğer e, yasaklılık durumu, vergi, vergi borcu ve S G K borcu sistem üzerinden kontrolde. Yaklaşık maliyet bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin altmış beş Türk Lirası doksan yedi kuruş. bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin altmış beş Türk Lirası doksan yedi kuruş. İhalenin ilk oturumu burada sonlanmakta. İkinci ve kapalı oturumda e, gerekli incelemeler yapılacaktır. İhaleyi EKAP üzerinden takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.